Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber önceki Brawl Stars videomda Max'le şov yapmıştım. Bu arada artık fazla Brawl Stars oynamıyorum çünkü Uras abim yok. Uras abim gelince yeniden B S oynamaya devam edeceğim. on bin kupa falan olacağım. Ama bugün konumuz bu değil. Konumuz önceki videomda Max'le şov yapmıştım. Şu an yapacağım karakteri görüyorsunuz. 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 Bu arada modu tek yapacağım. Knockout değil. Lan. Şunu yapacağım. Hı. Evet. Bir şeylere bakalım. Altına bak. on bin altın olacak lan. Ya keşke bingo olsaydı ya. beş kredi ne ya? Bu arada on bin kupa olmam gerekiyor benim. Leon almam gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi dün söylemiştim. E, karakterlerimin yarısı bronz ve bir bile değil. Bakın Poco, Jackie, Colt, Bull, Rosa, Nita, Brock, Jesse, Tick, Shelly. Bunlara bakınca zaten anlaşılıyor. Neyse o zaman başlayalım ama bir Ahmet Kan hesabına bakayım ya. Burası abim oynuyor. Burası abim çok iyi oynuyor. Tiki de almış. Bak. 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 Lan oğlum. Leon'la oynayacaktık. Oh. Ama Leon için güç puanı biriktirmem gerekiyor. Yani güç puanları harcamam gerekiyor. Güç puanları harcamamak, savaşçı yükseltmemek. Savaşçı yükseltmemek, daha zor kupa kasmak. Daha zor kupa kasmak. Kupa kasamamak. Kupa kasamamak. Leon alamamak. Leon alamamak. Leon alamamak. Ya bu arada bu haritadan ben nefret ediyorum ya. <laughs> En nefret ettiğim harita geldi ya. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Hiç hiç.
Bu arada bak, sen tarayayım diye geziniyorsun ya. Ben de Lou diye geziniyorum. Hayırdır? Bu arada bu videoda birkaç maç falan yaparız. Ya ben bunu öldürüp gelsem mi? Aynen. Yok. Öldü zaten şu an. Zaten videoyu editleyeceğim bir de ya. Videoyu editledikten sonra CapCut'un videoyu dışarı salmasını bekleyeceğim. Bir video için böyle kırk dakika elli dakika falan uğraşıyorum ama. Hep sizin için. Çünkü hayatta başka yapılabilecek bir aktivite yok. Zaman geçiremiyorum. Bu arada satacak bence. Aslında geçirebiliyorum da farklı aktif aktiviteler de yapmam gerekiyor. Çünkü bu hayat sadece kitap okumakla olmaz. Bence. Hadi Kürşat'ı da arkadan dinleyeyim mi? Yok, dinlemeyeceğim. İzle, izlemeyeceğim yani, pardon. Hmm, evet. Ne düşünüyorsun? Gelme. Ya. Ben öldürme, tamam mı? Öldüm. Bu arada Ahmet Kaan videolarını da o, o da uzun ya. Yarısını falan izleyin. D D G. Bu arada günde iki video çektim. Ama shortları bayağı çekiyorum. Çünkü shortlar iyi izleniyor. İyi izleniyor. Ama benim video, ama bir de shortları editlemek de var ya. Çakal. Bak bu arada bittin. Bitmemiş. Vay be.
Lan maç başladı. Türk Burak. Bana saldırmayacak. Öldü. Nasıl hiç bir mermisi değmedi, benim bütün mermilerimdeydi bu arada. Romanya. Romanya. Dislike atıyor. Ben ben seni full bu arada artık arkandayım. Bana dislike atmış ne? Bana dislike atmak çok kötü bir şeydir. Çok kötü şeylerle sonuçlanabilir. Ama bazen iyi şeyler de sonuçlanabiliyor. Ama onun gözünden, benim gözümden hiç iyi şeylerle sonuç. Evet. Sıra bende. Öyle. Bana dislike atmayacaksın. Adam ol. Ne var? Ne var? Ne var? Evet. Bekliyorum. Hiç vurmadan kaçabilir miyim lan? Bu arada öldüm. Donmuştum. Uf. Ha. Adam hala bu arada donacaklar. Ya Max güzel de Lou. Lou'yu sevmedim. Lou. Lou Bat. Lou Bat. Yok, Lou aslında iyi de. Max daha iyiydi. Yoksa Lou kötü değil. Ama Max daha iyi. Nanik. Nanik. Na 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 ni ni öldü mi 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 ağlasa ağlasa na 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 be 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 bek bek na na ni ni ni. Ben neden böyle konuşuyorum? Ve ayrıca Nani'nin yaşı yok. Ve Rosa'dan çıktım. Hehe.
Şu şu şu. Burada olduğunu biliyorum. Burada bilmeseydim. Bak öleceğim kesin. Ölüyor mu? <laughs> Burada oldun. Burada. Ne oldu lan az önce? Öldüğünü biliyorum. Sattı, sattı, sat, sattı. Sattı, sattı. Ben öldüm. Sen Edgar mısın, Colette misin? Bu videodaki amacımız Lou'yu bronz bir yapmak. Evet. Ee, uykum var. Hadi, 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 hadi. Bu arada do bu arada öldüm. Lan oğlum daha hiç kimse. Lan ne oluyor? Öldüm. Evet. Video herhalde on beş dakika falan olacak ya. on altı. Çünkü bir Brawl Stars maçı ortalama üç dakika. üç iki dakika. Yani ya on dört ya on altı ama on beş olamaz. Çünkü herkes buna on beş diyor. Eğer bu video on beşte biterse Oha, adam her yerden sıkıştı lan. Ben sıkışmak istemiyorum. Adam bana dislike yapmadığı için ben de ona dislike yapmam. Öl lan. Öldü.
Yani yürü git, yürü git. İstemiyorum. Beni bırak ya. Bir şey yapıyorum. Bu arada evet, teleport. Neyse. Dördüncü olduk oyun beni. İki kere daha kazanmam gerekiyor. Demek ki on altı dakikada olmayacak. Bundan sonra hatta Ahmet Kaan'ı hemen açayım da uğraşmayayım. Çünkü Ahmet Kaan kanalına girmek için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Özellikle tele televizyondan. Aynen, sadece televizyondan fazla uğraşmanız gerekiyor. Şey do Doors'ta Doors'ta C K geldiğimde olanlar. Ama S K değil, C K. Lan oğlum. Nedense. İngilizcesini yazmam. C. Ha, doğrusu geldiğimde, C iki geldiğimde olanlar. Adı Pro Gamer. Gamer değil, Gamer. Abone. Baksana. Aa evet. Bu videoyu da abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Orada sıra video attım. Ama bakalım. Uf. Bu videoyu da söyleyin hangi savaşçı seçeyim bir sonraki videoda. Eğer yorum gelmezse ben yeniden seçiyorum. Ama fazla savaşçım yok ki ya. Hmm. Tamam. Tamam. Ok. Ok. Yapma. Lan gelme. Gelme.
Evet. Bu arada adam beni öldürmeye çalışıyormuş. Neyse sonrasında kazanalım. Bu arada video on dörtte de bitmeyecek. on beşte de bitmeyecek. on altıda da bitmeyecek. Tam tahmin ediyorum on yedide bitecek. on yedi. Bir de on altıda bitiyormuş. Aa, hakikaten on altıda bitebilir. Şurada bir şey yapıyorum. Ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir maça daha girdim. Bu bir başka maç yapmadım. Maça zaten bir saatte girebiliyorum. Bu arada ben Frank alırım. Bu arada Frank mi Leon mu? İnşallah Frank'tir. Kör müyüm? Tabii ki Frank. Bana gelmek ne kadar büyük bir hata olduğunu bilmiyorsun dostum. Öldün dün. Ya. Video on yedi dakikada bitmeyecek. Kanka bu arada sana bir önerim var. Ahmet Kan diyorum. Video yaparken şey yapma. Şarkıları fazla açma yoksa senin sesini duyurmuyor. Hadi öl. Ya bak sadece bir maç kazanmam gerekiyor. yirmi dakika oldu video ya. Saklanıyorum. yedi. altı. Hadi bir de beş. Evet işte saklanınca olmuyor ya. Kimse de birbirine sataşmıyor ya. Şimdi ya. Tamam yürü git, yürü git, yürü git, yürü git.
Adam A F K'ymiş. Yes. Bitti sonunda. Bu arada hiç maç yapmadığımın kanıtını vereyim. on bin altı. Bakın altıncı olmuştum galiba. Bir bakın. Evet. Neyse o zaman bir videomuzun da sonuna gel gelelim. Bir sonraki videolarımızda robot işgali yaparız. Görüşürüz ve bay bay.